Bam! Hey dostum, nasılsın? Ben senin dostum, bugün mü mükemmelsin. Şu bak ne yapıyoruz tahmin et. Hey hey, biliyorsun abi ek fiille alakalı ilginç sorular çözüyoruz. Gel şunları Nusret diyek. Aa bak. Ek fiil deyince aklımıza ne gelecekti? Gel yazak. Aa bak. Birincisi basit biliyorsun çerez. İsmi fiil yapıyor abi. Bu kadar. İkincisi neydi George? Biliyorsun George. Abi ekleri uhuluyor abi. İki tane ek görünce bam bam uhuyu sürüp yapıştırıyor. Bu kadar. Şimdi bak bunu gördüğümüze göre gel soruyu çözek. Aa bak ne demiş soruda? Ek fiil bam kullanılmıştır demiş. Abi neymiş mesela D şıkkında? Bir kötünün abi ah be abi 7 mahalleye zararı vardı demiş. Abi üzdü ya şeyse. Gel çözek. Abi bak vardırmak diye bir fiil var mı? Tabii ki dostum. O zaman ne Michael? Ama bak bu o zaman isim. İsim ne olmuş Michael? Bam! Sona gelmiş ve yüklem olmuş. O yüzden bunu ele gitsin. Çünkü ek fiil zaten bize ek fiil olmayan lazım. Biliyor. Devi yardan uçuran bir tutam ottur. Abi ot uçuruyor ya. George ot ne? Otmak. E olmaz George. Bu değil isim o zaman. İsimse ek fiil var mı? Tabii dostum ek fiil var. O zaman yine ele gitsin. Peki Michael. Bir baş soğan. Baştayız abi. Bir kazanı kokutur. Wow, nasıl kokutuyor ya? Dur kokutur. Hey George. Kokutur. Kokutmak. Mak geldi mi George? Tabii dostum. E o zaman ismi yüklem yapmamış. Fiili yüklem yapmış. O zaman bu yanlış Michael. O yüzden işaretle gitsin. Bom. Aa, bu ne abi? Aşırı uzun. Yapıyoruz. Şimdi izle. Aa bak. Soruya bakalım. Bize birleşik zamanlı fiil yoktur Michael demiş. Bak unutma George. Kullanılmamıştır. Onu arıyoruz. Gel arayak. Aa bak fark ettiysen paragrafı okumak yıllar alır abi. Yaşlanırız. O yüzden okumak var mı Michael? Tabii ki dostum. De yükleme bak. Yükleme ne var abi? Uzunmuş ya dur. Getirmişim. Ha yığınlarını. George bu yükleme olmaz ki. Bak bu cümle devrik galiba. Bunu bir düzeltsek abi. Bir tamir edelim böyle bam bam diye. Şöyle desek. Bir fırtına bu kar yığınlarını getirmişti. Olamaz Michael dedik. Bak yükleme ne oldu? Biliyorsun getirmişti. George getirmiş de kaç tane ek var? Uhumuzu alalım. Miş ve T. Uhu'yu sürdük ve bam diye yapıştırdık. Miş ve T birleştirmiş abi. O zaman ek fiil var mı Michael? E tabi dostum. Şu iki tane ek var. Uhulamış. İki tane ek var. O yüzden ele gitsin. Peki Michael iki tane var mı? Gel inceleyek.
Yitip gitmişti o müthiş fırtına karanlığında demiş. Wow, karanlık bir şey kötü oldu. George, bunun sadece karanlığında yüklem mi? Bakayım. Yok George, bunu bir de düzeltmemiz lazım. Gel düzeltek. Şöyle desek Michael bak. O müthiş fırtınanın karanlığında bütün dünya yitip gitmişti. Bak bu oldu. Düzelttik. Şimdi inceleyek. Bak bak. Yüklemimiz gitmişti oldu. George. Gitmişti de kaç tane ek var? Bakalım. Uhumuzu alıyoruz. Miş ve ti. Uhularını sürdük ve bam diye yapıştırdık. İki ek birleştiyse ne oluyordu Michael? Biliyorsun. Yine ek fiil oluyor abi. O yüzden yine ele gitsin. Peki Michael, sence 4'te var mı? 4'te. Bakalım yükleme. Hareketsizdi. Abi siz diye bir ek var mı? Öyle bir kelime var abi. Mesela şey diyoruz. Hey Michael, siz nasılsınız diyoruz. Siz. O bir ek değil. Tek D var o zaman. Tek bir kelime U sürmüşüz. U yapışmaz abi. U krize girer. Sadece bir ek var. Peki Michael, bir ek varsa birleşik zaman olur mu? Tabii ki dostum. O yüzden işaretle gitsin. Bom. Av. Abi bu soru ne? Çok uzun. Yapıyoruz. Öyle bir şey yok. Şimdi bak bak. Soru okuyor muyuz? Hayır dostum. C gitsin. Ne demiş? Ek fiille çekimlenmemiştir demiş. Gel çözük şu soruyu. Aa bak. Kırık dökük esnaf kulübenin arkasında iki katlı havalı bir bina vardı. Bak cool bina. Bizim mekan binası. Şimdi vardı sence nasıl bir kelime? İsim mi fiil mi? Gel bakalım. Şimdi buradaki var isim mi fiil mi? Vardı mak diye bir şey diyor muyuz? E yok George. O zaman bu isim mi fiil mi? İsim Michael. İsim ek fiil var mı? Tabii dostum. O zaman ele gitsin. Peki Michael okuma cümleyi bile. Oturursa demiş. E George, oturmak fiil. O zaman ek fiil yok. Diyemeyiz George. Öyle bir şey yok. Niye biliyor musun Michael? Bak bu baya bir bonus esnaf bilgisi. Abi ek fiilin bir görevi daha var. Bu önemli George. Abi eğer bir cümlede S, S varsa S, A, A, S gibi. Selamünaleyküm falan. Espri gel. Burada o zaman ek fiil var demek. Bak unutma George. S, S varsa ek fiili yapıştırırım. O zaman burada ek fiil var mı George? E tabi dostum. O zaman yine ele gitsin. Peki Michael. Karardı. Kararmak. Fiil mi isim mi? E fiil Michael. Ek fiil neye geliyordu? İsme. Bu isim mi? Yo George. O zaman işaretle gitsin. Michael bir şu şaka bakalım. Biraz ilginç benziyor gibi şu ikisine. Duruyordu demiş.
Mak geliyorsa fiil, mak gelmiyorsa isim. Buna geldi mi? Duruyor mak. E olmadı Michael. O zaman bu isim. İsim bam yüklem olmuş. Yani bunu da ele gitsin diyoruz. Ama burada kararmak fiil oldu. O yüzden işaretledik gitti.
Yeah, I know you don't have the time to make things rhyme. Yeah.